Basın mensubu arkadaşlarım, buraya geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi 2 gündür bazı basında olsun, televizyonlarda olsun bazı haberler görüyoruz, izliyoruz hayretler içerisinde. Gerçekten çok üzülüyoruz. Şimdi ben bu olayların, olay da demeyelim, ben yanlış aksedilen, Urfaspor'a zarar veren, yanlış aksedilen bu konular hakkında tüm kamuoyuna bilgi vermek benim en doğal görevim. Bunu yapmam gerekiyor. Bugün burada bunu açıklamak için buradayım. Şimdi ilk önce pazar günkü olaya gelelim. Gündüz yönetim kurulumuzla bir toplantı yaptık maçtan önce. Bir toplantımız oldu. O toplantıda bazı fikir ayrılıklarımız oldu. Normal Urfaspor Kulübü'nde bunlar olabilir. Bazı konularda anlaşamadığımız şeyler oldu. Ve biz toplantıyı bıraktık, stada geldik. Stada geldik. Statta da o günün verdiği bir yorgunluk, hatta koca bir yılın verdiği bir yorgunlukla bir kutlama töreni yapıldı. Kutlama töreni bitti. Gündüz toplantıdan da gelen bir yönetim gerginliği protokolda doruk noktaya ulaştı. Ben protokolda önde Sayın Arif Koşar, federasyon yetkilisinin yanında oturuyordum zaten. Sayın Bakanımız geldi, Sayın Valimiz geldi. Protokolda oturuyoruz. Hiçbir problem yok. O ara bazı olaylar gördüm. Arkada bir baktım ki hiçbir tane yöneticim yer kalmamış. Hepsi ayakta. Ve zaten gündüzden gelen o gerginliğin arkasında yöneticilerimiz protokolda da yer bulamayınca bir tatsızlık olacaktı. Ve Şanlıurfa'da 20 kişiyi oradan kaldırıp bir 20 kişiyi oturtturmak çok zor bir şey olsa gerek. Ben bunu daha önceki maçlarda gördük. Bir kişiyi bile yerinden kaldırdık. Şeref tribününde ne olaylar oldu. Birbirlerini dövmeler, küfürler. Orada o saatte 20 kişiyi kaldırmak sizce mümkün müydü? Bakanımız oradayken. Bir kavga, bir dövüş, bir küfür olsaydı doğru muydu? Ve ne yaptık?
Arkadaşlarımın da çok tedirgin olduğunu gördüm. Yanlarına çıktım. Arkadaşlar sakin olun dedim. Önce bir sağ tarafa golda baktım. Gol tarafa. Şayet orada yer olsaydı arkadaşlarımı hemen golta alacaktım. Baktım gol tarafında yer yok. Arkadaşlarımı çok sinirliydiler. Hatta anons yapılmasını istediler. Protokoldaki yerlerine oturmak için oradaki kişilerin kalkmasını istediler. O anonsun da orada doğru olduğuna inanmadım. Ben orada oturan 20 kişinin kalkmasından da yana değildim. Herkesin bir gururu var, bir kişiliği var. Ben bugün bir koltukta oturduysam biri beni oradan kaldırırsa çok zoruma gider. Onun için de orada oturan arkadaşların da o duruma düşmesini istemedim. Arkadaşlarımdan ricada bulundum. Dedim ki son maçımızı daha önce konuşmuştuk seyirciyle izleyelim diye. Gelin bunu bugün gerçekleştirelim arkadaşlar. Ve arkadaşlarımı aldım. Pardon, bir iki arkadaşımız tesiste gidip maçı televizyondan izleyelim dedi. Önce tesis için çıktık. Sonradan ikna ettik arkadaşlarımızı, sakinleştirdik. Hep beraber yönetici arkadaşlarımla tribüne gidip boş olan bir yere gidip maçı izledik. Tabii bu belki Sayın Valime, Sayın Bakanıma yanlış aksedildi. Yani bizim Sayın Bakanımızı, Sayın Valimizi protesto etme şeyimiz olabilir mi? Yani tribünden bir defa sorumlu değil ki Sayın Bakanımız, Sayın Valimiz. Yani orada ben kızı yani alınmam gerekiyorsa Gençlik Spor İl Müdürü'ne alınmamız gerekiyor. Ama ona da ben alınmadım. Çünkü maçtan önce geldi yanıma, başkanım kusura bakma dedi. Ben aynen bunu dedim. Kendisine de sorabilirsiniz. Dedim ki müdürüm senin hiçbir kabahatin yok. Bu maçta normal. Burada herkes oturuyor dedim. Kimseyi kaldırmak da ayıp olur dedim. Sana da kesinlikle kızmıyoruz müdürüm dedim. Bu bir şampiyonluk maçı. Ben orada olası bir olay olmasın diye arkadaşlarımız da gerçekten bir yıl emek vermişler. Bugün burada yer bulamamanın siniri içerisindeler. Haklılar da. Ben dedim bu olay olmasın diye buraya geldik dedim. En ufak bir problem yok dedim. Gençlik Spor İl Müdürüm de buna şahittir. Sorabilirsiniz. Bu bir. İkinci bir olay. Seydi amca sağ olsun çıktı yanımıza geldi. Dedim Seydi amca en ufak bir şey yok. Biraz orada şimdi gelsek 20 kişi oraya. Oradan o 20 kişi kaldırmak gerçekten bize de yakışmaz. Seydi amca o kişilerin de gururuyla oynamamamız lazım. Dedim onun için burada maçı izleyelim. Ama sen yine de çok ısrar ediyorsan devre arası oraya da gelelim. Yani bizim bir problemimiz yok. Ama o 20 kişiyi oradan kaldırmayalım. Yani o kişilerin gururu gerçekten çok önemli. Biz daha önce bunu bir maçta yaşadık. Mesela ben bir örnek anlatayım. Buna Sayın Valim de şahit. Gazi Osman Paşa maçında Protokolün tamamı Şanlıurfaspor'a verilmişti. Sayın Abdülkadir Göncü geldi. Geldi, bir kişilik yer yok. Kendisi ayakta kaldı. Ben kalktım, rica ettim birkaç kişiden, yer verilmedi. Baktım Abdülkadir abi ayakta, Göncü, Sayın Valim de şahit. Hemen ben kulüp başkanı olarak Gazi Osman Paşa deplasmanında yerimden kalktım. Abdülkadir abi yerime oturtturdum. Ben öyle protokol meraklısı bilmem ne öyle bir kişiliğimiz de yok bizim. Biz saygıdan, sevgiden yanayız. Ama bunu çok farklı bir şekilde anlattılar. Sayın Bakanıma da, Sayın Valime de. Ben yine diyorum, bugün o şeref tribününde bir yıl emek vermiş yöneticilerime yer yoksa orada ben yine 20 kişiyi o anda kaldırmam, öyle bir anons yaptırmam. Yine ben yöneticilerimi alır gider tribünde izlerim. Çünkü orada bir tokat, bir küfür bile Sayın Bakanımı ve bizleri çok üzerdi. Onun için ona fırsat vermem. Bugün olsa yine aynı şeyi yaparım. Bunu böylece bir anlatmış olayım. Tabii dediğim gibi yani gündüzden de gelen bir gerginlik. Orada yerde olmayınca olası bir olay olmasın diye böyle bir pazar günü böyle geçiştirdim. İleri geri konuşmalar yapmış. İsmini vermeyeceğim. Çünkü muhatap almadığım biri. Yalnız o arkadaşımla ilgili 4 Haziran'da kongre bittikten sonra Şanlıurfa Spor Kulübü'nden neler istemiş, vermemişim, onu belgeleriyle anlatacağım. O arkadaşımızı da tüm Şanlıurfa halkı tanısın. Şimdi konuşmuyorum. Çünkü Şanlıurfa Spor yararına burada bu toplantıyı yapıyorum. Şu anda konuşmuyorum. Bir de çok sevdiğim, çok saydığım Sayın Valime bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten Sayın Valim, sizi çok seviyoruz. Yönetim kuruluma ben sizi çok seviyoruz, çok sayıyoruz. Siz de bir yönetici gibi, bir vali gibi, yeri geldi bir amigo gibi hep yanımızda oldunuz. Bizle beraber çok sevindiniz, çok üzüldünüz. Bizim için çok çıkıp para topladınız. Bunları ben hiçbir zaman inkar edemem. Zaten basına her türlü şeyimi şeffaf bir şekilde atmışımdır. Her şeyimize. Hiçbir şeyi kimseden gizlemedik. Çok şeffaf bir yönetim gösterdik. Şimdi Sayın Valime, çok sevdiğim Sayın Valime biraz dargınlığım var. Onu burada belirtmek istiyorum. 2 gündür bu kadar olay oluyor. Ya başkan bir gel, bu olaylar nedir? Bir bana anlat demesini beklerdim. Bu konuda çok sevdiğim Sayın Valime biraz darıldım.
Bu da belki o da çok farklı şeyler anlatılmıştır. Onun etkisinde kalmıştır. Ben yine de Sayın Valimin beni bir davet edeceğini ve belki şurada basın huzurunda anlatamayacağım birçok şeyi kendisine açıklayacağım belgeleriyle. Belki bana kırılmayacak, teşekkür de edecektir. Pazar günü yönetimimi alıp karşıya gittiğim için. Belki bana teşekkür edecektir. Ama beni aramadığı için biraz dargınım ama yine de dediğim gibi Sayın Valimizi inanın biz yönetim kurulu olarak çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Onun olmadığı yerde biz de olmayız. O varsa biz de varız. O yoksa biz de yokuz. Yani biz her türlü şeyde Sayın Valimizle beraber hareket ederiz. Sayın Bakanımızla beraber hareket ederiz. Onların olmadığı yerde ben başarı geleceğine de inanmıyorum. Biz de olmayız. Biz her zaman Şanlıurfa Spor'un lehine hareket ederiz. Burası hiçbirimizin babamızın malı değil. Bizler emanetçiyiz. Bugün varız, yarın yokuz. Ama Şanlıurfa Spor ilelebet var. Şanlıurfa Spor'un yararına ne gerekiyorsa ben Kemal Saraçoğlu ve yönetimde devam etmek istediğim arkadaşlarım adına söz veriyorum. Şanlıurfa Spor yararına olan her şeyin yanındayız. Yine diyorum, Sayın Valimle Sayın Bakanımın olmadığı bir şeyde biz de olmayız. Biz çünkü bu başarıda onların da çok büyük payı var. İlk günden son güne kadar yanımdaydılar. Ben son en kötü günümüzde yanımızdaydılar. Kesinlikle onların olmadığı yerde bir kulüp başkanı olarak ben de olmam.